Evet değerli Otomotiv TV izleyicileri, sektörün önde gelen firmalarıyla röportajlarımıza devam ediyoruz. Bugün Ateş Grup bünyesinde yer alan HD Kauçuk firmasının CEO'su Sayın Erkan Ateş'le beraberiz.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
Eksik olmayın. Kırmadınız, kabul ettiniz bizi. Öncelikle şöyle başlamak istiyorum ben. Bir sizi tanıyalım. Gerçi biz tanıyoruz ama yine de izleyicilerimize tanıtmak istiyoruz. Kendinizden bahseder misiniz?
Ben 1978 Medine doğumluyum.
Medine.
Medine Suudi Arabistan doğumluyum.
Evet.
Babam 74 senesinde Suudi Arabistan'a çalışmak için gidince orada dünyaya geldim.
Hı hı.
Öğretimimi Türkiye'de ve yurt dışında tamamladım.
Hı hı.
Sonra aile şirketine girdik. Aile şirketine devam ediyoruz. Asıl mesleğimiz, babamızın mesleği otoboyacısı. Sonradan ticarete atılıyor Suudi Arabistan'la beraber. Yedek parça alım satım işiyle uğraşıyor. 2000 yılında da eski ismi Hakkı Demirörs olan, şu andaki ismi HD Kauçuk olan firmayı satın alıyoruz ve imalatçı pozisyona geçiyoruz.
Peki hemen devam edeyim o zaman. Firmanızın şimdi kuruluşundan biraz bahsettiniz. Faaliyet alanları hakkında bilgi verir misiniz? Hani hangi araç parkına hizmet ediyorsunuz veya ürünleriniz nelerdir üretim bazında?
Firmamız kauçuk ve metal ürünler, antivibrasyon takozları, burçlar üretiyor. Bunların ağır vasıtalar, dorseler, çekiciler ve otobüsler için üretimler yapıyoruz. Firmamız kendi bünyesinde hamurhanesi, kalıphanesi olan bir firma. Yani hepsini aynı çatı altında yapıyoruz diyebiliriz. Tabii ki dışarıdan tedarik ettiğimiz ürünlerimiz ve birleştiren parçalarımız var. Asıl işimiz dediğim gibi antivibrasyon takozları, motor takozları, burçlar ve süspansiyon körükleri üretimi yapıyoruz.
Hı hı.
Pazarımızın %70'i ihracat, %30'u iç piyasa çalışıyoruz.
Hı hı.
Ana sanayi ve yedek parça, aftermarket dediğimiz bölgelerle çalışıyoruz.
Peki biraz hani açmak gerekirse hani yurt dışı pazarlarından bahsedersiniz. Ülke bazında anlatabileceğiniz ülkeler var mı veya?
Tabii şu anda 65 ülkeye satış yapıyoruz.
Hı hı.
Orta Doğu, Avrupa, Güney Amerika, Kuzey Amerika, Afrika, toplam 65 ülke.
Peki ürün bazında ağırlık şu anda daha çok takoz grubu mu? Hani vibrasyon grubunda.
Tabii kauçuklu metal ürünler.
Benim bildiğim yeni bir takım şeyler doldu. Hani özellikle bir süspansiyon üzerine bir yatırım yapıldı.
Tabii süspansiyon körüğü yatırımla başladık ki zaten daha önce de vardı ürettiğimiz. Bunu bir diğer deniz lokasyonumuzda ilave ettik.
Hı hı.
Orada büyüdük.
Şu anda 600 bin adet yıllık kapasiteye ulaştık. Diğer fabrikamızda da 1 milyon üzerinde bir kapasitemiz var. Bununla beraber farklı yine kauçuklu ürünler ama farklı sektörlerde kullanılan ürünler de, müşterilere özel ürünler de üretim yapıyoruz.
Yani butik diyoruz herhalde buna. Butik.
Butik, evet. Bu da aynen öyle.
Özel sipariş diyebiliriz buna.
Hızlı trenlerle ilgili yapmış olduğumuz parçalar var bunun içerisinde. Bunlar müşteri özel parçalar.
Hı hı.
Bunu da yapabilme yeteneğimiz şuradan geliyor. Kalıphanemizin ve hamurhanemizin kendi çatımızın altında olması.
Hı hı. Bünyenizde olunca tabii ki.
Aynen. Entegre bir tesis olunca bunları yapabiliyoruz.
Peki hepimizin yaşadığı bu pandemi süreci. Tabii siz de çok büyük bir üreticisiniz. Bir üretici için pandemi süreci nasıl geçiyor? Bunun için ne gibi tedbirler uyguluyorsunuz veya bu süreci bu zamana kadar nasıl atlattınız? Öyle, onu da öğrenmek istiyorum.
Biz başından beri evet etkilendik mi? Şöyle etkilendik. Kendi içerimizde etkilenmedik. Bizde bir vaka bulunmadı çok şükür. Ekip arkadaşlar sıkı önlemler aldı bunlarla ilgili.
Güzel filtreleme oluyor o zaman.
Aynen. Her gün sabah bununla ilgili bir kurul oluşturuldu. Kurul toplandı. Bizim Denizli lokasyonumuzda 4 tane fabrikamız var. Otomotiv haricinde tekstil fabrikamız da var.
Evet, onlardan da evet bilgi almak isteyecektim ben size.
Toplamda 1500'ün üzerine çalışanımız var Denizli'de bizim. Böyle olunca da çok dikkatli olmamız gerekiyor. Sağ olsun ekip arkadaşlarımız bunu iyi yönettiler. Yöneticileri iyi yönettiler. Bir problem yaşamadık. Yaşadığımız problem şu: tedarikçilerde yaşanan vakalardan dolayı bizler bazı zaman zorda kaldık. Ama genel olarak baktığımızda bizde ciro bazında ve süre bazında etkilemedi. Ta ki geçen haftalara kadar. Geçen haftalarda biraz daha sürelerimiz, o da teslim sürelerimiz normalde biz 4 haftada teslim ediyoruz. Bu 6 haftalara, 7 haftalara çıktı. Birincisi personel problemi yaşıyoruz. Yatırım yaptık ama maalesef makinenin başına koyacak bir operatör yok veya gelen operatörle yeni başlamış ki bizim yeterlilikle ilgili problemimiz var.
Yeterlilikle ilgili problem.
Artı işte tedarikçilerde yaşanan vakalardan dolayı da biraz böyle müşterilerimizi biraz üzdük.
Ama şimdi ben de hani bunu birçok firmayı ziyaret ediyoruz tabii biz de röportajlar yaparken. Biraz aslında bu dönem anlayışlı bir dönem olmalı. Herkes birbirini biraz anlayışla karşılaması gerekiyor. Çünkü zor bir süreç. Yani işte bakın siz bu kadar emek sarf ediyorsunuz, işte yatırımlar yapıyorsunuz. İnsanların birazcık da tabii birbirini idare etmesi gerekiyor bu dönemde. Zor bir süreç tabii.
Zor. Ya bunu idare eden müşterilerimiz var. Bazıları bunu suistimal ama yapacak bir şey yok. Sonuçta müşteriniz
Sektörümüzde böyle şey. <laughs>
katlanmak zorundayız ama biz zaten bunu bir ay önce sanırım, bir ay önce biz genel bir yazı yayınladık.
Hı hı.
Tüm dillerde, tüm müşterilerimize böyle problemler olabilir. Biz önlemlerimizi alıyoruz ama tedarikçilerdeki olacakları biz hakim olamadığımız için, kontrol altında olamadığı için sıkıntı yaşayabiliyoruz.
Hı hı.
Ondan dolayı bir yazı yayınlamıştık.
Eksi olarak dönen olmadı ama arada böyle ya benim malımı niye de göndermiyorsun, daha göndersen gibi serzenişler oluyor. O da olacak. Bu işin yani her şey güzel olsa olmuyor hiçbir şey.
Yani tabii canım, bu kadar sıkıntılı bir süreci de ufak tefek şeylerle mutlaka atlatmak gerekiyor.
Aynen. Aynen.
Peki firmanın mutlaka bir takım hedefleri var. İşte kısa vadede hedefleriniz vardır, uzun vadede hedefleriniz vardır. Biraz bunlardan da bahseder misiniz bize?
Biz yatırımlarımıza pandemiden önce onay vermiştik. Devam ettik. Pandemide durdurmadık.
Hı hı.
Hatta ilave yatırımlar yaptık. Hem otomotiv tarafında hem de diğer tekstil tarafında yatırımlarımız oldu. En son baskı boya, tekstil tarafında baskı boya tesis satın aldık. Onu devreye aldık. Şey tarafında, yedek parça tarafında süspansiyon hattımız ve diğer enjeksiyon hattımız büyüyor. Çünkü pazarlar çoğaldı, müşteri çoğaldı. Ekip arkadaşımız da doğasıyla çoğaldı.
Hı.
Şu anda ağırlık Amerika ve Güney Amerika tarafında daha odaklanmış durumdayız. Oraya yönelik çalışmalarımız var. Çünkü oradaki araç parkurları farklı olduğu için kalıp yatırımları sürekli oluyor.
Evet.
Hatta kalıphanemizde <laughs> bundan dolayı yoğun, 3 vardiya bile yetmiyor kalıphanede. Orada da işte geçen hafta yeni bir ekstra bir yeni makinemiz geldi.
Hı hı.
Sürekli bir kalıp yatırım var.
Zaten bu pandemi en büyük sıkıntıyı fuarlarda yaşatıyor bize. Şimdi sizin gibi ihracat ağırlıklı firmalarda hep yurt dışı pazarlar önemli olduğu için fuarlar ciddi anlamda herkesi etkilemiş durumda. Bu sene yapılmadı biliyorsunuz.
Evet, yapılmadı. Biz de sene başında hep kızıyordum arkadaşlarıma. Ya son dakika uçuşlarınızı ayarlıyorsunuz, otelde ayarlıyorsunuz falan diye. Bu sene 2020'nin başında <laughs> hepsini ayarlamıştık. Ama maalesef ki hiçbirini kullanamadık.
Ya işte evet, en büyük problemi oldu yani. Bu sene 2021 için de henüz netleşen fuarlar, özellikle Automechanika
Aynen. Yayınlananlar var ama olacak mı olmayacak mı bilmiyoruz. Şu anda Şangay fuarı var. Biz katılımcıydık, ondan geri çekildik.
Aralık, evet. Orada peki şey oldu mu? Bir dönüş oldu mu size fuarla ilgili? Hani
İptali söz konusu değil ve sürekli bize yani biz katılmayacağımızı bildirdiğimiz halde organizatör firmalar olacağını, işte şu firmanın geleceğini, siz de gelin diye böyle davetler geliyor bize.
Hı
Ama biz karar aldık, gitmeyeceğiz. Bu sene fuarsız kapatıyoruz, seyahatsiz kapatıyoruz. En son Mart'ın 3'ünde bir seyahatimiz olmuştu ben.
hı.
Bir arkadaşım şu anda bir Orta Doğu seyahatinde, o da bugün dönüyor.
Hı hı.
Onun dışında bir seyahatimiz olmadı. 2020 ile ilgili de hatta bir bütçe çalışması başlattık ama bütçenin içerisinde seyahatlerimizi, fuarlarımızı bilemiyoruz. Onunla ilgili bir haftaya bir toplantımız var arkadaşlarımızla.
Hı hı.
Sorduğumuz zaman organizatörlere olacağı yönünde haberler var.
Yani şu an öyle gözüküyor da mesela şu an TÜYAP'ta fuar var biliyorsunuz, yapılıyor. Mobilya fuarı yapıldı geçenlerde.
Evet, duyuyorum.
Ama tabii işte bakalım, hani sağlık bu işte çok önemli. Herkesten önce hem kendi sağlığınız hem çalışanlarınızın sağlığı mutlaka.
Bakalım önümüzdeki dönemler ne getirecek sektör için.
Tabii ki. 12. ayda UİP'in yapacak olduğu bir dijital fuar var.
Evet, bir deneme gibi.
Aynen biz de katıldık. Biz de
Aa, evet, onu ben soracaktım. O çok enteresan olacak.
evet.
Biz de takip edeceğiz bakalım nasıl olacak.
Biz de katıldık. Ben ne zamandı? Haziran ya da daha öncesi MÜSİAD'ın yapmış olduğu bir dijital fuar vardı.
Hı hı.
Nasıl bir ortam oluyor diye bir üye olup orada onu ziyaret etmiştim dijital ortamda.
Hı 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 hı.
Bu da buna uygun bir şey olacak. 360 derece görüntüler falan. Yani sadece fuara gitmeyeceksin ama ekran başında bunlar olacak.
İzleyebileceksin, gezebileceksin.
Bu arada tabii biz hani ziyaretlerimiz yok ama UİP'in düzenlediği ve işte diğer organizasyon düzenlediği B2B'ler var.
Hı hı.
Mesela bu hafta Almanya B2B'si var. Biz UİP kanalıyla düzenlenen yine oraya katıldık. Arkadaşlar hatta bugün 4-5 görüşmeleri var. Saat 11 ile saat 4'e.
Aa, çok güzel.
Onlara da katılıyoruz.
Ben bunu bilmiyordum. Bununla ilgili olmazsa biz de UİP'le bir görüşelim. Bununla ilgili bir şey yapalım.
Çin'le ilgili var yine Aralık'ın başında olması gerekiyor. Orada da varız.
Nasıl oluyor? B2B orada nasıl oluşuyor? Hani nasıl bir ortam var?
Şimdi şu, biz üye oluyorsunuz zaten sanırım 20 ile 30 firma kısıtlıyorlar UİP. Sizin üretiminize göre, sizin sektörünüze göre karşılığındaki o ülkeden firmalarla sizi karşı karşıya getiriyorlar.
Karşılıklı olarak.
Mesela bugün saat 11'de başladı.
Hı hı.
Ara ara toplamda 4 görüşme var. 3'e kadar falan sürüyor görüşmeler. Karşılıklı ekran üzerinden, Zoom üzerinden görüşüyorsun firmayla.
Ha, çok güzel.
Kendini anlatıyorsun. O size kendini anlatıyor. Bir kart vizit alışverişi yapıyorsun. Aynı anda broşürünü atabiliyorsun karşı tarafa.
Tabii tabii. Zoom'un artıları var işte.
Aynen.
PDF'ini yollayabiliyorsun vesaire.
Aynen. Yani bütün bilgini paylaşabiliyorsun. Biz bunu ilk Meksika heyetiyle yaptık. Temmuz ayıydı sanırım. Verimli geçti bizim için Meksika heyeti.
Ha, süper, çok güzel.
Oradan kazanmış olduğumuz
Düşünsenize maliyet artısını, yani siz bir oraya uçacaksınız, gideceksiniz, geleceksiniz.
tabii maliyetler de düşük. Çok yüksek maliyetler değil, makul maliyetler.
Tabii.
Ama insanların kafasında hep şu var ya hani yani ziyaret etmezsem olmaz. Aslında öyle bir şey yok. Yeter ki sen kendine güven. Karşıdaki de yani <clears throat> tabii bunu organize eden firma da çok önemli burada.
Tabii. Tabii.
Yani eğer seni birebir senin sektörünle karşı karşıya getiremezse bir anlamı kalmıyor. Mesela bize listeler geliyor.
Aynen.
Biz diyoruz ki bunlar inceliyoruz firmayı. Diyoruz ki bu binek araçla uğraşıyor. Bizim binek araçla ilgili bir ürünümüz yok.
Yok.
Bilgi veriyoruz. Onlar tekrar oraya dönüyorlar. Mesela şu da olabiliyor. Oradaki diyor ki ben yani ağır vasıtaya da girmek istiyorum. Ağır vasıtadan bilgi almak istiyorum.
Ha, evet.
Bunlar da olabiliyor. Dediğim gibi aynen hani bir şeyler de çıkmış olabiliyor ortaya yani.
Aslında daha verimli oluyor o zaman da. <laughs>
Plansızca bir şey de çıkmış olabiliyor ortaya. Dediğim gibi Meksika heyetiyle başladık. O da pazartesiden cumaya sürdü. Hatta orada vakitten dolayı da biz 5'ten sonra 6'dan sonra hatta arkadaşlar hep mesai kaldı.
Saat farkı.
Hatta en sonunda ben girmiştim. Onu da evden katılmıştım ona. Sonrasında bir İngiltere oldu. İngiltere biz atladık sanırım. Başvurduğumuzda da dolmuştu kontenjan.
Hmm. Hmm, kotası da olmuş.
Katılamadık.
Ama onunla ilgili bir enteresan bir şey oldu. Oraya katılan bir OEM firması bize bir şekilde ulaştı.
Aa, çok güzel.
Biz katılmadığımız halde tabii organizatör üzerinden bize ulaştı. Onunla bir sadece onunla bir B2B yaptık. Bu hafta dediğim gibi Almanya var. Sonrasında Çin B2B'si var.
Aslında bir nevi fuar oluyor bu da yani.
Tabii tabii.
Ne güzel.
Arkasından da işte deneyim içinde bu UIP'in düzenleyecek olduğu dijital fuara katılacağız.
Vallahi çok güzel.
Bakalım 2021'de bunlar böyle devam edecek mi, etmeyecek mi?
Ya gelecek aslında yavaş yavaş bu noktaya doğru evriliyor. Yani bizde de öyle. İşte dergilerden yavaş yavaş işte sosyal medyası, dijitalidir, işte televizyondur vesairesi devam ediyor. Ama tabii bu süreç hepimiz için tabii nasıl geçecek biz de yaşayıp göreceğiz.
Tabii ama şöyle bir şey var. Şimdi dergiler, ben mesela dergiye bakmasını seviyorum.
Tabii o dergi bir ekol zaten. O kağıdı tutmak işte ondan
Yani aynen bir katalog almayı, o katalog üzerine yazıp çizmeyi, karalamayı seviyorum.
tabii.
Fuar anlamında fuarı bahane edip gezebiliyorsun, farklı şeyler görebiliyorsun, farklı ihtiyaçlarını birleştirip tamamlayabiliyorsun.
Tabii o çok başka şeyler var yani insanlar.
Ama olmasa da bir kayıp mıdır? Bence bir kayıp değildir. Yeter ki sen işini doğru yap.
Doğru söylüyorsunuz.
Sonuçta birileri seni gelip buluyor veya sen ona ulaşıyorsun yani.
Katılıyorum. Peki o zaman son olarak sizin eklemek istedikleriniz neler? Onları da bir duyalım.
Valla başta sağlık, dikkat.
Doğru. Aynen.
Sonuçta bu ülkenin ihracata ihtiyacı var.
Mutlaka.
Bunun için yani tüm diğer aynı hem kendi sektörüm hem de farklı sektördeki arkadaşlarıma, eşime, dostuma tavsiyem dikkatli olmak gerekiyor. Sağlık önemli. Bunu hiç kimse hayal etmemişti, düşünmemişti. Ben düşünmedim yani. Düşünen de etrafımda hiç yani ben şunu düşünmüştüm.
Ya bunu düşünen adam olduğunu düşünmüyorum zaten.
Bugün şu olur hani dediğini hiç duymadım.
<laughs>
O yüzden çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gerçi her şey Allah'tan ama yine de biz önlemimizi almamız gerekiyor.
Tabii ki.
Ama bu tabii bununla
Maskemizi takacağız, mesafemizi koyacağız.
ama hiçbir zaman yılmamamız gerekiyor.
Aynen.
Hedefimize doğru gitmemiz gerekiyor.
Azimle.
Aynen öyle. İşimizin başındayız. Ülkemizin yanındayız. Devam ediyoruz. Bakalım Allah.
Attı müdafaa yok, sattı müdafaa. Bir geride güven, tekrar kuracağız cephemizi, devam edeceğiz.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim. Ayağınıza sağlık.
Sağ olun. Evet değerli Otomotiv TV izleyicileri, bu güzel sohbet için öncelikle Erkan Bey'e çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Bizi devam edin, izlemeye devam edin. Yeni röportajlarımızda karşınızda olacağız. Sağlıkla kalın.